Dünyaca ünlü tasarımcı ve gayrimenkul yatırımcısı Christina Haack ve Tarek El Moussa ikilisinin neden ayrıldığı ortaya çıktı. Yeni eşlerin de devreye girmesiyle birlikte eski karı koca birbirlerine karşı resmen meydan okuyacaklar. Milliyet nokta com nokta tr Dünyaca ünlü tasarımcı ve gayrimenkul yatırımcısı Christina Haack, otuz sekiz ile Tarek El Moussa, kırk, on üç yıl önce evlendi. Evliliklerinden iki çocuk dünyaya getiren ikili, uzun yıllar boyunca hayatlarını tüm şeffaflığıyla ekrana yansıttı. Birlikte yaptıkları başarılı gayrimenkul yenileme işleriyle de kendilerinden söz ettirmeyi başardılar. Ekranlarda birlikte görmekten oldukça hoşlandığımız ikili, on üç yıl sonra tüm çabalarına rağmen ayrılık kararı aldı. Kısa bir süre sonra Christina Haack ikinci kez evlendi. Hatta bu evlilikten üçüncü çocuğu Hudson London Anstead dünyaya geldi. Ancak bir süre sonra Christina ikinci eşi Ant Anstead'ın ayrıldı. Bu süre zarfında birlikte iş yapmaya devam eden Christina Haack ve Tarek El Moussa dönem dönem fikren ters düşseler de ekran önünde birlikte çalışmaktan hiçbir zaman vazgeçmediler, ta ki birkaç ay önceye kadar. Christina ve Tarek dünyaca ünlü T V programı Rüya Gibi Evleri, Flip or Flop bir neden sunmadan bitirme kararı aldıklarını açıkladı. Programın her bölümünü ilgiyle takip eden izleyiciler ise yıllar süren serüvende yolun sonuna nasıl gelindiği sorusuna cevap aradı. Hiçbir yere gitmiyorum, Rüya Gibi Evler, Flip or Flop programının bitişiyle ilgili Tarek ve Christina kendi sosyal medya hesaplarından da paylaşımda bulundu. Tarek programdan çeşitli kesitler paylaşarak altına, Mayıs iki bin onda televizyonda evleri yenileme hayaliyle başlayan bu yolculuğa inanamıyorum. on iki yıl sonra sona ereceğini düşünmek çılgınca. Hayatımın neredeyse üçte birini bu işe adadım. Benimle bu yolculuğa çıktığı için Christina Haack özel bir teşekkür ederim. Bence oldukça iyi bir iş çıkardık ve gelecekte sahip olacağımız şeyler için heyecanlıyım. Onun için en iyisini diliyorum. Sizi özleyeceğimi söylerdim ama hiçbir yere git, sırada ne olacağını size göstermek için sabırsızlanıyorum. Açıklamasını yapmış. Christina Haack ise, yıllar boyunca bizi izleyen her birinize tekrar teşekkür etmek istiyorum. İçine girdiğimiz bazı çılgın hatta çok iğrenç evleri, inanılmaz dönüşümlerini, tasarım hakkında öğrendiğim her şeyi her zaman hatırlayacağım. Bu serüven için sonsuza kadar minnettar olacağım. Bu büyük bir başarı ve programda çalışan herkes çok gurur duymalı. Bir sonraki programı, pozitif, eğlenceli ve yaratıcı ortamlarda çalışmayı dört gözle bekliyorum. Stresten uzaklaşmaya ve hayatın sunduğu her şeyin tadını çıkarmaya hazırım ifadelerini kullanmıştı. Birbirlerine girdiler. Bu süre zarfında Tarek El Moussa, Heather Young'la evlendi. Christina da bir süredir birlikte olduğu kendisi gibi emlak uzmanı Joshua Hall ile dünya evine girdi.
Başlarda oldukça iyi anlaşan Christina ve Heather ikilisi son zamanlarda bazı anlaşmazlıklara düştü. Özellikle oğulları Braden'ın maçında gerilen ikilinin sinirli halleri kameralara yansıdı. Gerginlik Braden'ın apandist ameliyatı olmasıyla son buldu. Şimdilerde ilişkilerini oldukça mesafeli bir şekilde yürüttükleri söylenenler arasında. Yeni E Ş L E R L E yeni program, başta işlerini ayıran sonra da aralarına mesafe koyan taraflardan ayrılığın sebebini ortaya çıkaran bir açıklama ise geçtiğimiz günlerde geldi. Şoke eden bu gelişme Tarek ve Christina hayranlarını da ikiye bölebilir. Çünkü yapılan açıklamalara göre, Tarek ve Christina bundan sonra kariyerlerine eşleriyle birlikte devam edecek. Yeni sezonda ekranlarda The Flipping El Moussas programıyla Tarek ve Heather'ı göreceğiz. Christina ve Joshua çifti de birlikte sunacakları Christina in the Country programıyla ekranlarda olacak. Eski eşlerin deyim yerindeyse birbirine meydan okuduğu ve yeni eşlerin de bu meydan okumaya dahil olduğu durum ilerleyen günlerde sıcak gelişmelere kapı aralayacak gibi görünüyor.